Petroturk T V'den herkese merhaba, ben Gözde İmlik. Yeni bir Merak Edilenler programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere daha önce bir parça ele aldığımız füzyonla ilgili bir içerik hazırladık. Videonun tamamını izlediğinizde füzyon enerjisi neymiş, nerelerde kullanılıyormuş ve daha fazla kullanılırsa insanlık için nasıl kapılar açacakmış gibi soruların cevabını bulabilirsiniz. Füzyon enerjisinin kullanıma girmesi tarihte elektriğin kullanılmaya başlamasını andıran bir sıçrama yaratabilir. Bu üretim biçimi dünyaya milyonlarca yıl yetecek düzeyde enerji üretmeyi sağlayabilir. Hadi içeriğimize geçelim. Güneşin dahil yıldızların aşırı yoğunlaşması ve sıcak olması sonucunda füzyon meydana gelir. Işık olarak gördüğümüz ve ısı olarak hissettiğimiz şey güneşin çekirdeğinde oluşan füzyon reaksiyonlarının sonucudur. Hidrojen çekirdekleri çarpışır, daha ağır helyum atomlarına dönüşür ve bu süreçte muazzam miktarda enerji açığa çıkarır. Bugün diğer tüm yıldızlarla birlikte Güneşin de nükleer füzyon adı verilen bir reaksiyonla güçlendiğini biliyoruz. Nükleer füzyon yeryüzünde tekrarlanabilirse dünyanın enerji talebini karşılamak için neredeyse sınırsız, temiz, güvenli ve uygun fiyatlı enerji sağlayabilir. Peki nükleer füzyon tam olarak nasıl çalışır? Basitçe söylemek gerekirse nükleer füzyon iki hafif atom çekirdeğinin büyük miktarda enerji açığa çıkarırken tek bir ağır atom çekirdeği için birleştiği süreçtir. Füzyon reaksiyonları katılardan, sıvılardan ve gazlardan farklı benzersiz özelliklere sahip pozitif iyonlardan ve serbest hareket eden elektronlardan oluşan sıcak yüklü bir gaz olan plazma adı verilen bir madde durumunda gerçekleşir. Nükleer füzyon adıyla bilinen sürecin evrenin herhangi bir yerinde bulunan ölçekte enerji üretebileceğine dair kanıt arıyorsanız yalnızca gece gökyüzüne bakmanız yeterli. Oradaki her bir ışık demeti doğal bir nükleer füzyonla çalışan reaktördür. Onlarca yıldan beri bilim insanları yıldızların enerji kaynağını dünyaya getirmeye çalıştılar ve Oxfordshire'da bulunan Culham Füzyon Enerjisi Merkezi bir süre önce duyurduğu dikkat çekici bir deneyle yapay bir mini yıldızın ateşlenmesi ve bunun devam ettirilmesinde yeni bir dönüm noktasına ulaşıldığını bildirdi. Füzyon enerjisi gezegen genelinde temiz enerji üretme potansiyeli taşıyor. Şayet bu sistem kusursuzlaştırılabilirse dünyadaki her insanın en az binlerce ve muhtemelen milyonlarca yıl boyunca ortalama bir Amerikalının yıllık kullanımı kadar enerji kullanmasına yetecek miktarda yakıt mevcut. Bu enerji üretim biçimi karbondioksit ya da uzun ömürlü radyoaktif atık üretmiyor ve Çernobil ve Fukushima'daki gibi erime ihtimali söz konusu değil. Var olan ivmeye karşın füzyonun evinize elektrik sağlamasından önce kat edilmesi gereken bir yol var. En temiz özel füzyon şirketi bile iki bin yirmi beş yılına kadar yalnızca bir pilot tesis kurmayı vaat ediyor.
Ve kamu kurumları aracılığıyla finanse edilen laboratuvarlarla ilgili planlar otuz yıl daha elektrik şebekesinde yıldız enerjisi kullanılmasını öngörmüyor. İklim kriziyle mücadele edebilmek için çok daha erken bir dönemde devasa ölçekteki füzyon ve yenilenebilir enerji kaynaklarına ihtiyaç duyuyoruz. Her halükarda artık yıldız enerjisi hususunda heyecanlanabiliriz. Eğer füzyon enerjisi başarılı biçimde kullanıma girerse insanlık tarihinde elektriğin kullanıma girmesi ya da ilk uçağın icadına benzeyen bir dönüm noktası olacak. Neticede temiz enerjiye duyduğumuz ihtiyacımız fazlasıyla acil ve ne kadar erken gelirse o kadar iyi olacak. Bununla birlikte ne zaman kullanıma girerse girsin yine her halükarda aşırı derecede fayda sağlayacak. Ve tıpkı diğer teknolojilerde olduğu gibi yaşanan ilerleme yılların geçmesiyle değil, yatırım ve toplumsal irade aracılığıyla gerçekleşecek. Her ikisinin de sayesinde füzyon enerjisi beklediğimizden daha erken kullanıma girebilir. Kesin zaman çizgiseli bir yana, son dönemde yaşanan gelişmeler bile yıldız enerjisinin çok parlak bir geleceğe sahip olduğunu gösteriyor. Bu haftalık merak edilenlerden bu kadar. Haftaya yeni gelişmelerle tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.